Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün muhabbet kuşlarımızın yuvasını temizleyeceğiz. Anne ve babayı dışarı çıkardık. Muhabbet kuşlarımızı da elimize alacağız. Bakalım ne kadar büyümüşler. O zaman şimdi temizliğe başlayalım. Şunu alırsak iyi olur. Kuşlarımızı bunun üstüne koyacağız ki üşümesinler. Malum daha küçükler. Şöyle koyalım. Maşallah bayağı da büyümüşler. Arkadaşlar bu kadar yeterli. Bu biraz kurumuş bir şey. Onu kazımayı pek düşünmüyorum. Çünkü kuşlar içinde daha rahat yaşar. Maşallah yavrularımız böyle. En büyük yavrumuz şu oluyor. Yavrularımızı koyalım, üşümesinler. Gel bakalım. Bunun adı Şanslı arkadaşlar. Bu yumurtadaydı. İlk yavruydu bu. Bunu kendim yumurtadan çıkardım. Belki ölebilirdi yani. Sesini duyunca kendimiz çıkardık. Gel bakalım, gel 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 gel. Sen de şöyle geç. Gelin bakalım bebecikler. Şşt, sakin sakin.
Şimdi yerine geri koyacağız arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Lütfen kanalıma da abone olun arkadaşlar. Merak ettiğiniz sorular varsa onu da yorumlara bırakabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.